Ne oluyor burada? Niye kaldırıyorsunuz bunları?
Muzaffer Bey emretti Onur Bey. Hepsi sökülecek dedi.
Emel. Abim odasında mı?
Odasında Onur Bey.
Ajansa da bilgi verin. Ellerinde ne kadar yeni yüz varsa hepsini görmek istiyorum.
Abi. Konuşabilir miyiz biraz?
Bizim konuşmamızı bölecek kadar önemli olduğuna göre konuşalım bakalım. Söyle, dinliyorum.
Afişleri niye kaldırttın?
Çünkü artık Tuğba Hanım'la çalışmıyoruz. Onun olduğu fotoğraflar ürünlerimizi temsil edemez. Yeni birini bulacağız. Zaten biz de Fazıl'la onu konuşuyorduk.
Oh. Abi sen ne diyorsun ya? Abi biz o afişleri ülkenin dört bir yana dağıttık.
Fazıl bizi yalnız bırak. Dağıttığımız gibi toplarız afişleri. Tuğba artık hayatımda yok. İşimde hiç olamaz. Fotoğraflarını bile görmeye tahammül edemiyorum.
Ah be abi. Ah be abi. Abi sen ne zaman öğreneceksin iş hayatını aşk hayatını ayırmayı acaba ha? Abi bu bizi ne kadar masrafa sokuyor biliyorsun değil mi?
Farkındayım Onur Bey, farkındayım. Çünkü ben her şeyi ince ince hesaplarım. Ve bitti dediysem bir şey bitmiştir. Bunu benimle tartışma artık ya.
Çok merak ediyorum abi. Bu sefer niye bitti acaba? Çok merak ediyorum.
Çünkü yalancının, sahtekarın biri. Çocuğu varmış.
Çocuğu mu varmış?
Ya çocuğu varmış. Bunca zamandır da saklamış benden. Muhtemelen evlendikten sonra ortaya çıkaracaktı. Ya.
Anlıyorum abi. Seni çok iyi anlıyorum. Ama bir düşün. Sen her zaman demez miydin? Duygularıyla hareket eden her zaman zararlı çıkar diye. Ha?
Ne yapayım? Bana yanlış yapanı ihya mı edeyim? Yalan söyledi diye ödüllendireyim mi onu? Ne yapayım?
Çok güzel ya. Çok güzel. Önce yeni çıkacak ürünün tasarımını çaldırdık. Şimdi reklam yüzümüzü değiştiriyoruz.
Yahu yeni ürün için yeni bir yüz buluyoruz işte. Fena mı?
Abi!
Onur! Yeter! Sonra konuşuruz. Ama unutma. Bu şirketi küçücük bir atölyeden bugünlere ben getirdim. Kim getirdi? Ben. Bana işimi öğretme.
Umarım bir gün sen de işle aşkı karıştırmamayı öğrenirsin. Umarım.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.